Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Tesla ekranla ilgili bir iki video paylaşmıştım. Çok güzel yorumlar, eleştiriler. Hepsini aldım. Önemli değil. Bunlar da olmalı. Şimdi araştırmalar sonucunda yeni bir yer daha buldum. Tesla ekranı taktırmaya gideceğiz. Yani gidiyorum. Sonrasında da tekrar bir video paylaşımı yapacağım. Şunu özellikle belirtmek istediğim bir konu var. Arkadaşlar, ben hiçbir markayı kötülemedim. Bazı yorumlarda bunu aldım. Hiçbir markaya da sen çok kötüsün demedim veya sen çok iyisin de demedim. O yüzden marka ismi vermedim. Tabii ki hepsinin de iyisi ve kötüsü vardır.
We got kick.
Ben burada video paylaşırken sadece deneyimimi paylaşıyorum ve sadece kendi şahsi fikrimi beyan ediyorum. Hiçbir markayı zan altında bırakmak gibi bir niyetim asla yok. Herkesin tercihine göre tabii ki ürünler vardır. Dediğim gibi ben hiçbir markayı kötülemiyorum. Onların da çok güzel yönleri, çok kötü yönleri de olabiliyor. Yani ben memnun kalmadığım konuyu zaten açıkladım. Ben dedim memnun kalmadım ve bu benim şahsi fikrimdir dedim. Yine söylüyorum, bu benim şahsi fikrimdir. Hiçbir markayı bağlamaz, hiçbir markayı da kötülemiyorum. Bunu da dipnot olarak paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda da detayları işte taktırdıktan sonrakileri çekmeye çalışacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Büyükçekmece'de çok güzel bir mekana geldik. Burada şimdi Tesla'mızı taktırıp sonrasında tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün Büyükçekmece'ye geleceğiz dedik ve geldik. Yalnız geldiğimiz mekan gerçekten çok güzel. Burada genelde işte Bmw grubuna, aracınızın koltuğundan multimedyasına, ne bileyim gösterge panelinden direksiyon simidine kadar her şey yeni nesil bir araç olarak size sunuluyor. Yalnız içerisi gerçekten çok güzel. Aracınızı getirdiğinizde tamamen güvenli alanda duruyor. Siz bile giremiyorsunuz. Çok profesyonel bir ekibi var. İçerisinde böyle, bunu da göstereyim. Şöyle devam edelim. Ekipmanlar burada. Yani aracınızın koltuğuna kadar multimedya sistemleri. Şöyle devam edelim. Bu da benim araçlarımdan biri. Şöyle göstereyim size. Yani dediğim gibi buraya aracınızı getirdiğinizde özellikle de üst segment araçlarda geçerli. Muazzam bir değişimle geri alıyorsunuz.
Günaydın. <clears throat> Bir iki gün aradan sonra anca fırsat bulabildim. Şimdi araçlardan birine Tesla ekranı taktırdık. Bu ekrandaki memnuniyetimiz tabii ki daha iyi. Yani marka olarak inanın bunun ne olduğunu bilmiyorum. Lütfen eleştirmeyin. Ha, öz eleştiriye tabii ki açığız ki kendimizi toparlayalım. Bunun hangi marka olduğunu hiç bilmiyorum. Yani bunun organizesini ben yapmadım. Ama diğer cihaza göre işlemcisi falan daha yüksek olduğu için daha güzel performans veriyor. Ya biz biraz <laughs> fazla şeyler istiyoruz. Ya da işte bu cihazların yapabileceği işlemlerinde sınırı belli. Ama iş görüyor mu? Evet, iş görüyor. Ben bu cihazda biraz daha, yani bir tık daha memnunum. Tabii ki diğer cihazda da asla kötü diye yorum yapmadım. Bunda da aynı şeyi söylüyorum. Hiçbir cihaz hiçbir şekilde kötü değil. İkisi de gayet güzel. Sadece işte donanımsal olarak farklılıklar gösteriyor. İşte içindeki işlemcisi, işte hafızası falan filan bir sürü şey var neticede. Şimdi şurada 2 dakika duralım. Cihaz güzel. Görseli de çok güzel. Evet, arabaya çok yakışıyor falan. Serilik de gayet iyi. Şöyle örp örp göstermeye çalışayım size. Yani bayağı seri.
İşte ufak tefek yazılımsal ayarlar vardı. Onlar için bir uğrayacağım. Bir de diğer araçla ilgili. Bağlanması da bayağı seri yalnız. İşte bu işlemciden dolayı oluyor zannediyorum. Bütün arayüz, işte fotoğrafı, cart curt falan filan, Play Store, YouTube falan. Gayet güzel. Beğendim. Her şeyden ziyade bizim uygulamayı yaptırdığımız yer güzeldi. Hoşuma gitti. Videoda zaten onu da belirttim. Netice itibariyle bu cihazda %99 memnun kaldık ve kullanmaya devam edeceğiz. Şimdilik benim deneyimim bu yönde. Ama yine söylüyorum, videonun başında da söylemiştim zaten. Hiçbir cihazı, hiçbir ürünü, markayı, kurumu, kuruluşu asla kötüleyerek bir video çekmiyorum. Herkesin belli bir kalitesi, belli bir segmenti var neticede. Tavsiye edilir edilmez. Bu benim şahsi fikrim. Ben bu cihazdan memnun kaldım. Bunu tavsiye ediyorum diyebiliyorum. Ama işte diğer cihazda donanımlar beni memnun etmediği için benim şahsi fikrim tavsiye etmemiştim mesela gibi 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 arkadaşlar. Velhasıl kelam böyle. Biz bu cihazı Büyükçekmece'de Alka Garaja taktırdık. Memnuniyetimiz bakidir. Kendilerine de desteklerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Güzel bir mekanda güzel bir işlemle bu işlem yapılmış oldu. Söyleyeceklerim bu kadar. Her birinize teşekkür ediyorum. Bütün yorumlarınız için iyi kötü asla ayırt etmiyorum. Bir de şu insanlar tersten gelmemeyi öğrense. Velhasıl kelam. Şimdi şöyle dönelim. Şöyle. Yer Büyükçekmece'de arkadaşlar. Şurası. Yine geldik. Şöyle girelim. İşte burası. Evet, görüşmek üzere başka bir videoda inşallah. Allah'a emanet olun. İzlenimleriniz ve yorumlarınız için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Hiçbir kurum kuruluşu etkilememek adına çekilmiş bir video olduğunu belirtir. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.